Harita, şey.
Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında Bolu'daki üreticiler için hazırlanan iki yüz on beş bin kilo buğday ve yüz altmış altı bin kilo arpa tohumunun dağıtımına başlandı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nde sertifikalı buğday ve arpa tohumu dağıtım töreni gerçekleştirildi. Törende Bolu Vali Yardımcısı Abdullah Hamit Öztoprak, Bolu İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer, Tarım ve Orman İl Müdürü İzzet Murat ile sektör oda temsilcileri ve üreticiler yer aldı. Çalışmada bölgede denemeleri yapılan halis çeşidi buğday, bravo çeşidi arpa tohumları dağıtıldı.
Sayın İzzet Murat'ı tohumu vermek üzere.
Programda konuşan İl Müdürü Murat, tohum desteğinin önemine dikkat çekti.
Amacımız burada dediğimiz gibi üreticimizin e, girdi maliyetlerini azaltmak. Çünkü üretimde biliyorsunuz en büyük pay aslında üç kalem girdidir genel itibariyle. Tohum, yakıt ve gübre. İlaç da e, üretim türüne göre değişmekle beraber o da ciddi bir girdi kalemi oluşturur. Ama en önemlisi bu üç tanesi çok önemlidir. E, biz e, bakanlık olarak zaten e, gübre ve mazot desteğini biliyorsunuz her yıl Ç K S üzerinden üreticilerimize veriyoruz. Ki bu yılki bakanımızın açıklamasıyla bu ilk defa e, nakliden ziyade aynı bir destek olacak anlamında bir kartla verileceği söylendi. Onu da bekliyoruz. Bu ay içerisinde inşallah üreticilerin hesaplarına yatacak şekilde bir çalışma yapılıyor. Sayın Bakanımızın yaptığı açıklamalardan. Yani mazot ve gübre desteğini ana bakanlık olarak her yıl veriyoruz. Girdiği de imkanlar ölçüsünde bazen özel idaremizin desteğiyle ki bu baharda da yaptık, geçmişte de yapmıştık. İl özel idaremizin de finansmanıyla yine biz e, ufak da olsa tohumlar, yem bitkisi, hububat benzer tohumlar, sılajlık mısır dağıtıyoruz. E, yani bu da bizim üreticimizin üçüncü girdi kalem olan e, tohumu yüzde elli olarak finanse etmek. Bu çok önemli. Şu açıdan önemsiyoruz. Bir, üreticinin maliyetini azaltalım. İki, üretimde devamlılığı sağlayalım. Ve en önemlisi stratejik bir ürün olan hububatın ekimini mümkün olduğu kadar azaltmayalım, mümkünse artıralım.
İl Genel Meclis Başkanı Yüceer ise desteklemelere devam edeceklerini belirtti.
Biz de İl Özel İdaresi olarak, İl Genel Meclisi olarak imkanlarımız dahilinde köyümüzü, köylümüzü tarımla uğraşan, çiftçilikle iştigal eden çok değerli kardeşlerimizi, köylülerimizi her zaman destekliyoruz ve desteklemeye de devam edeceğiz. Tabii bugünkü törenimiz sertifikalı arpa ve buğday dağıtım töreni. Dünyadaki son gelişmeler, özellikle son zamanda çıkan Ukrayna-Rusya savaşından sonra temel gıda maddelerindeki özellikle buğdayda bu dünyanın geldiği nokta itibariyle ne kadar önemli olduğunu hep birlikte bir kez daha yaşadık.
Bu anlamda Tarım Bakanlığımız ilgili müdürleri, ilgili teknik elemanları vasıtasıyla bulundukları çevredeki toprak analizlerini yaparak, araştırmalarını, incelemelerini yaparak o bölgeye, o iklim türüne, o toprak türüne en uygun tohumu seçip siz değerli vatandaşlarımızla buluşturmaya devam ediyor.
Vali Yardımcısı Öztoprak, dağıtılacak tohum miktarını ve erişilecek üretici sayısını paylaştı.
Tohum dağıtım e, töreni için bir aradayız. Bu proje kapsamında iki yüz on beş bin kilogram sertifikalı buğday tohumu, yüz altmış altı bin altı yüz elli kilogram sertifikalı arpa tohumu dağıtılacaktır. Merkez ilçelerimizde, ilçemizde seksen dokuz çiftçimize yaklaşık sekiz yüz dekar alanda, diğer ilçelerimizde ise yedi yüz seksen çiftçimize yaklaşık yedi bin sekiz yüz dekar alanda halis çeşidi buğday ekimi sağlanacaktır. Bravo çeşidi arpa, e, alanında ise merkez ilçemizde doksan çiftçimize yaklaşık sekiz yüz yetmiş dekar alanda, diğer ilçelerimizde ise beş yüz seksen çiftçimize yaklaşık beş bin sekiz yüz dekar alanda ekim yaptırılacaktır. Toplam proje bütçemiz beş milyon yedi yüz yetmiş beş bin T L. Toplam tohum miktarı üç yüz seksen bir bin altı yüz elli kilogramdır. Toplam ekilecek alan on beş bin dekar. Beklenen ürün miktarı ise altı bin tondur. Umarım bu destekle beraber ilimiz, ilimizdeki hububat üretimi, üretimi önemli miktarda artar. Malumunuz en stratejik sektör dünyamızda tarımdır. Tarımın da en stratejik ürünleri hububat, hububatın içinde de en stratejik ürünler buğday ve arpadır.
Konuşmaların akabinde üreticilere tohumları takdim edildi. Projeyle şehirdeki atıl durumdaki arazilerin tarıma açılması hedefleniyor.